He, şimdi burada Serdar oyuna girer girmez otuz saniye sonra bu pozisyon oldu. Farklı açılardan görelim. Bir açısı daha var. Bu biraz daha yakın. Yavaş yavaş.
Pilota girelim bir de. Geri gel. Evet. Şimdi burada dur burada. Dur burada. Hakeme bakalım. Hakemin açısına bakalım. Yavaş yavaş git. Hakemi gördük nerede olduğunu. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git. Git. Evet.
Kale arkası kamerası daha iyi gösterirmiş. Hakem görüyor mu?
Devam edelim.
Devam. VAR'da Özgüç Türkalp var. Biraz büyütelim. Tamam. Şuradan, burada, buradan büyütebilirsek buradan itibaren. Ee, Reha hocamla başlayalım. Büyüttük mü? Yo. Ha geliyor pardon. Evet.
Evet buyurun.
Reha hocam.
Erkan Özdamar zaten pozisyonu çok net görüyor. Hiç tereddütsüz de faulü veriyor. Önce hafif bir teması var. Ama Serdar sonra iki eliyle dokunarak öne doğru iterek bir avantaj sağlıyor. Yani çıkıp vursa, hafif böyle yüklense anlarım da. Yani bak burada zaten dirseği kıvrılıyor iterken eliyle. Bak şurada bak kıvrık, sonra da uzuyor dirseği. Faul yani. Hakem verdiği karar da Erkan Hoca'nın doğru.
Gürcan Bilgiç.
İtme var. Reha hocamın dediği gibi. Burada şeyi tartışmamız lazım. Yani her itme, her, her çekme faul olarak kabul etmiyoruz.
Yalnız o itmeden sonra adamın dengesi bozuluyor mu ya?
Hakem bozuluyor, bozuluyor.
Bozulmuyor gibi geliyor bana.
Yok, bozuluyor. Bir adım bir adım ileri gidiyor.
Bozul. Ya ya
Ama bir adım sonra oluyor o hareket.
Yani ben ben burada ben burada hakemin kararına saygı duyarım.
ben
Gel buraya gel.
Yani o bu itme yeterlidir diye görmüştür.
bak
Yerde mi ki?
Gel gel.
hocam, Erman hocam çok kısa bir şey söyleyeceğim size hareketi göstermeden.
Serdar topa gitmiyor. En büyük sıkıntısı topu bekliyor. Topa gidip hafif vursa, değse adamı hiç problem değil. Yani topa gider. Bir santrofor topa gider. Topa gitme niyeti yok. Rakibe de nasıl avantaj sağlayacak?
Ama pozisyona gidiyor.
Aa, tamam topa gider. Ortaladı ya Novak topu. Topa gider, rakipten önce vurur.
Hocam hep bana faul yapılıyor ya. Bir kere de ben faul yapayım ya. <laughs>
Bak. Ben şeyim. Önce Karagümrüklü oyuncuyum bak. İki, ikimizin de şeyi böyle eli. Tamam mı bak?
Zukanovic misin sen?
Bak şimdi ben önce Karagümrüklü topçuyum.
Yan yanayız şu anda.
Sonra geliyorum geliyorum hafif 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 hafif. Şöyle oluyorum. Önünden çıkacağım. Tam önünden çıkarken tam bu hareketi yaparken şu hareketi yapıyor.
Vuracak evet.
Bir anda yapıveriyor böyle tık diye. Tık diye yapınca dikkat edin. Adamın ayaklarına bakın, Karagümrüklü oyuncunun ayaklarına bakın ne oluyor? Böyle oluyor gidiyor. Öne gidiyor. Yani tam tam yerinde basıyor. Çok net faul.
Öyle mi? Şurada yapıyor o zaman diyorsunuz.
Evet.
Zukanovic, Erman Hocam Zukanovic topa gitmeye çalışıyor.
Adamın ayaklarına bakın.
Doğru mu? Oradan ayrılıp topa gidiyor.
Evet.
Zaten burada burada hafif ittiğinde hocam sizin dediğiniz gibi ayakları açılıyor.
Yani gerek yok. Niye itiyorsun ki?
Farkında mısın? Sol ayağıyla sağ ayağı açılıyor birbirinden.
Bak ayaklara bakın ne oluyor?
Uzaklaşıyor.
Ayaklar dağılıyor bakın.
Tabii.
Ayaktan fark edersiniz olayı.
Serdar burada itme
Ha şurada şu şey.
Tabii.
Serdar'ın burada itmesine gerek gitmesine gerek yok.
Orada dağılıyor. Hakemin yeri çok iyi.
Tabii çok net.
Hakem kesitten görüyor.
Çok net. Tabii.
Kesitten görüyor, veriyor. Çok net bir karar abi. Bravo.
Peki ama ama kolay değil.
Ser, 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 doğru karar.
Abi yakalıyor, veriyor. Yakalamasa belki vardan döner dönmez onu bilemeyiz.
Serdar'ın
Bence vallahi VAR'dan dönmeyebilir bu.
Bilmiyorum.
Serdar topa gitmesi gerek. Zukanovic topa gidiyor ya, ilk beraberler sonra topa gidiyor. Serdar gitse topa vurabilir. Niye avantaj sağlamaya çalışıyorsun? Topa git.
Şurada dağıtıyor.
Stoperden de önce vurmaya çalış.
Evet.
Şurada dağıtıyor.
Şu sağ ayağından sizin söylediğiniz şey belli oluyor.
Bak şimdi burada dağıtıyor, gördün mü?
Görüyor musunuz bak şuradan.
Evet. İki ayağı da dağılıyor.
Peki.
Devam edelim.
Enteresan ama yani iyi yakalamış bence.
Hemen çaldı zaten. Çok net. Görüyor önünde zaten, hemen çaldı. Hiç. Açıklamasını da yapıyor zaten hemen anında.
Zaten tık diye bak, tık diye boşa gidiyor öndeki oyuncu. Siyahlı oyuncu. Kırmızılı. Tık diye boşa gidiyor.
Evet.
Devam et.
Burada ee, Erkan Özdamar için iyi puan o zaman bu yani.
Tabii.
Yalnız işin enteresanı ne biliyor musun? İtilen oyuncu itiraz etmiyor ya. <laughs>
Burada Nazım'ın maç boyunca yaptığı ikinci iyi hareketti. Şut atmadı bu şekilde çünkü e, etkili, çok hafif şutlar vardı.
Dur burada, geri gel. Geri gel. Seyirciye bir şey göstereceğim. Gel geri, gel geri.
Sevgili seyirciler, ikinci yarı, yani fikir olarak maçı seyretmeyenlere söylüyorum. İkinci kırk beş dakika, bakın ikinci koca kırk beş dakika hep bu görüntüyle geçti. Doğru mudur arkadaşlar?
Doğru.
Hep bu görüntüyle geçti bak. Ne buraya indiler aşağı, ne şuraya indiler, ne verkaç yaptılar, ne şut attılar, ne çalım attılar.
Ne araya girdiler.
Doks, koca kırk beş dakika böyle geçti arkadaşlar. Yani ben de şu kırmızılı siyahların orada stoper olsaydım bugün bayağı idare ederdim. Alman da benim ilk takımı alabilirdi, anlıyor musun? Çıkıp çıkıp vururdum abi ya. Bir kırk beş dakika şöyle geçer bak. Mübalağa etmiyorum sevgili seyirciler. Bir kırk beş dakika böyle geçti. Aksini söyleyen var mı?
Hakikaten öyle ya.
İşte bu görüntü. Yani ikinci yarı eğer seyretmediyseniz maçı hiç unutmayın. Çok nadir çizgiye indiler, böyle geçti maç.
İkinci yarının özeti şu kare.
Evet abi.
Hayır bak. Erman abiye şöyle katkıda bulunayım.
Şunu şöyle yazabiliriz.
Bak.
İkinci kırk beş dakikanın görüntüsüdür.
Bak Nazım burada. Ee, Serdar mı o santrafor yerinde duran?
Evet.
Bak onunla verkaç yapabilir, yapmıyor. Şuta gidiyor. Sağ tarafta İrfan Can var.
Yine bu, bu iyisini yaptı.
Ya veriyorlar. Hoca oraya da verdiler.
Hareketlenmesi lazım.
Hiç.
Öne hareketlenmesi lazım.
Hoca oraya da verdiler. Yani sağa da verdiler burada. Buradan buraya verdiler.
Hoca, hoca bak.
Buraya geldiler.
Bu verdikleri geri döndü.
Buradan geldiler. Buraya verdiler.
Şöyle bir şeyler yapıp geri döndü.
Hayır.
Tekrar orta yaptı burada.
Yani hep burada oynandı maç. Hep şurada oynandı maç.
Hoca hesabı
Şuraya inmedi.
Şöyle oynandı maç.
İrfan'ın önü bomboş. Hareketlense Nazım niye atmadı diye kızalım ona. O da hareketlenmiyor yani.
Evet. Hakikaten bu. Görüntü, şu görüntü maçın görüntüsü. Devam edelim.
Karagümrük defansı bir daha böyle bir maç göremez.
İşte çok az girdiği o bölgeye Valencia kişisel becerisiyle girdi.
Çok nadir, evet.